Vakıf değişikliği yasa tasarısı henüz kanunlaşmamış olmasına rağmen sonuçları şimdiden kendini göstermeye başladı. Başbakan Narendra Modi'nin memleketi Gucerat yetkililer Müslüman toplumu olumsuz etkileyen ve dini özgürlükler ile mülkiyet hakları konusunda ciddi endişelere yol açan tedbirleri uygulamaya başladılar. Kuç Körfezi'nin ağzında yer alan ve nüfusunun çoğunluğu Müslüman olan Bet Dwarka'da hükümet cami arazilerinin yasadışı işgal edildiğini ilan ederek geniş çaplı bir yıkım faaliyeti başlattı. Yetkililer on bir on sekiz Ocak iki bin yirmi beş tarihleri arasında aralarında dokuz cami ve diğer bazı dini mekanların da bulunduğu beş yüz yirmi beş yapıyı yerle bir etti. Şaşırtıcı bir şekilde yıkılan evlerin yüzde doksanı Müslümanlara aitti. Dwarka Vakıf Kurulu'nun mülkiyeti ispat eden yasal belgeler sunmasına rağmen yetkililer bu belgeleri kabul etmeyerek yıkım işlemlerine devam ettiler. Gucerat Yüksek Mahkemesi de yıkımların durdurulması için yapılan başvuruları reddetti. Eyalet yönetimi söz konusu yıkımlara gerekçe olarak camilerin ülke karşıtı faaliyetlerin merkezi haline geldiğini ileri sürdü. Hedef gözetilerek yapılan bu yıkımlar sadece aileleri yerlerinden etmekle kalmamış, aynı zamanda balıkçıların ve yerel işletmelerin ekonomik hayatlarını da etkilemiştir. Birçok bölge sakinine neredeyse hiç haber verilmemiş, bu da onları barınak ve temel ihtiyaçlar için mücadele etmek zorunda bırakmıştır. Gucerat'ta yaşananlar münferit olaylar değildir. Hindistan genelinde Müslümanlara ait gayrimenkuller, camiler ve kurumlar giderek daha fazla tehdide maruz kalmaktadır. Bu durum, hükümetin niyeti ve ülkedeki dini azınlıkların geleceği hakkında önemli soru işaretlerine yol açmaktadır. Destekçilerimizle birlikte bu adaletsizlikleri aydınlatmaya ve mağdurların seslerini duyurmaya kararlıyız. Hindistan'ın en büyük ikinci dini topluluğunun haklarını ve kültürel mirasını korumak için ne gibi adımlar atılabileceğini bilmek istiyoruz. Düşüncelerinizi paylaşarak sohbete katılın. Harekete geçme zamanı şimdi.